Otobüsün tekerleği yuvarlak, yuvarlak, yuvarlak. Otobüsün tekerleği yuvarlak dönüyor. Çocuklar otobüse bindiler, bindiler, bindiler. Çocuklar otobüse bindiler, oturdular. Otobüs zıpladı zıp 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 zıp. Otobüs zıpladı zıp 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 zıp. Yağmur yağdı şıp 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 Yağmur yağdı şıp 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 Korna çaldı dıt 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 düt düt Korna çaldı dıt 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 dıt

Annesi bebeği salladı pış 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 Annesi bebeği salladı pış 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 Paralar kutuya atıldı çin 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 çin, çin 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 Paralar kutuya atıldı çin çin çin, çin, çin. Otobüsün motoru bağırdı rın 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 Otobüsün motoru bağırdı rın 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 Otobüsün kapısı açıldı kapandı açıldı Otobüsün kapısı kapandı ve açıldı Otobüsün tekerleği yuvarlak, yuvarlak, yuvarlak. Otobüsün tekerleği yuvarlak dönüyor.